Galatasaray ünlü kaleci Bülent'i kaçırdı. Bülent transferden üç milyon lira alacak.
Allah kahretsin! Koskoca Fenerbahçe kulübü olarak uyuduk.
Fakat başkan bey, size verdiğim transfer listesinin en başında Bülent vardı. Geri dörtlüleri zımba gibi. Orta sahaya iki Yugoslav getirdiler. İleri uçlarda gol atıyor. Kaleye de Bülent'i aldılar mı garanti şampiyon olurlar.
Hı. Bu işi ancak Kara Mithat halleder. Şimdi ona gidiyoruz.
Hadi bakalım, sıra sende Zeliha. Aferin sana, ne de olsa kardeşimsin.
Mithat abi! Mithat abi!
<laughs> Ha? Oo merhaba abicim, ne o, bir emrin mi vardı?
Mahvolduk abicim, mahvolduk! Galatasaray Bülent'i kaçırdı.
He?
Bütün gazeteler yazıyor işte. Bülent, kardeşiniz Zeliha Hanım'ın sözlüsü olduğuna göre Galatasaraylıların bu davranışları bana göre abicim kulüpten çok siz sayın abimizin itibarını zedeler.
Manda!
Buyur ha.
Ulan manda oğlu manda! Natuk Bey'i duydunuz. O Bülent pezevengini iğne deliğinde olsa bulup buraya getireceksiniz.
Göreyim seni.
İcabında o biçim, o kadar.
Tamam ha. Yürüyün.
Ha abicim, biraz masraflı olacak bu iş. Sen avans olarak bir çek karala bakalım.
Ama abicim...
O kadar.
Ama daha geçen gün...
O kadar dedim.
Ne kadar?
Beş yüz bin kadar.
Bülent Bey, yeni kulübünüzden memnun musunuz?
Abilerim bilirsiniz, damarlarımı kesseniz kanım sarı kırmızı akar. Artık Galatasaray için çalışacağım. Kalbim Galatasaray için çarpıyor. Aldığım transfer ücretine gelince, belki çok görülebilir ama şunu söyleyeyim ki, bugün bir Mercedes fiyatına bile yetmeyebilir. Bize ne kaldı? İdareci abilerimden anlayış bekliyorum. Teşekkür ederim.
Hiç bozmadan yürü bakalım.
Bilirsiniz, damarlarımı kesseniz kanım sarı lacivert akar. Kalbim ölünceye kadar Fenerbahçe için çarpacaktır.
Ama dört milyon transfer parası almışsınız.
Moralimi bozmayın. Ben bu transferi para için değil, Türk sporuna hizmet için yapıyorum. Dört milyon nedir ki? Bir Mercedes iki milyon lira. İdareci abilerimden anlayış bekliyorum.
Başarılar dilerim.
Cem hadi.
Biraz masraflı oldu bu iş abi. Sen bir üç yüz bin liralık çek karalı bakalım.
Aman abi nasıl yazarım?
O kadar.